Duru Usta. Yumurtayı çırpma kabına alabilir.
Anne neyle koyacağım?
Şöyle alacaksın. Şöyle. Evet. Şimdi yağımızı koyuyoruz.
Şöyle mi?
Evet, eline dokunabilirsin. Eline dokunup koyabilirsin. Hepsini koyacaksın. Öbürlerini de üstüne sürmüyorsun.
Tamam.
Öbürlerini de koyabilirsin. <clears throat> Evet. Şimdi koy buraya. Bunu da böyle koyalım. Bunları kaldıralım şuraya. Şimdi sen bunu yoğurmaya başlayacaksın elinle. Hadi bakalım.
Ne?
Yoğurmaya başlıyorsun bunu. <clears throat> Elinle değil, elinle yoğuruyorsun, elinle. Böyle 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 yoğuracaksın. Evet. Sık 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 sık.
Ha, anne hamuru ben mi yapıyorum?
Evet. Sık onu. Ya sık ya sık sık. Sık böyle eline böyle böyle şu şöyle yap, şöyle şöyle. Evet. Sık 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 sık. Eğlenceli bir şey mi?
Evet.
<laughs>
Anne kollarımı yıkaya çeker misin?
Tabii.
Böyle.
Şurayı. <clears throat>
Tamam yeter.
Yetmez. Şimdi bunu koyacaksın.
Tamam.
Ben koyayım, yardım edebilirim istersen. Sen yoğurmaya devam et.
Anne.
Yoğur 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 yoğur. Bir su bardağı pudra şekerimizi koyduk. Yavaşlık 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 yavaşlık. <clears throat>
<laughs> Evet. Anne çok eğlenceliymiş. Anne bir daha aç, açsana şarkıyı. Çok eğlenceli şarkı. <laughs> <laughs> Çok eğlenceli.
Karıştır. Hadi. Hadi yoğur yoğur hamuru, öyle yapma. Hadi yoğur, hamur bekliyor. <clears throat> Hamur olmak için bekliyorum Duru. <clears throat> Güzel yoğur beni Duru, hadi. Hadi hiç pütür pütür kalmasın. Katı olanları da böyle elinle beraber sıkıştır sıkıştır. <clears throat> Evet. Ama şuraya şöyle. Aa. Evet, şimdi sırada nişastamız var.
<laughs> Çok eğlenceliymiş bu. <laughs> Bu çok eğlenceli.
Evet.
<laughs>
Oh. Bak şimdi katılaşıyor. Hadi yoğur. Hamur olmaya başladı hadi.
Hamur, hamur, hadi hamur.
<clears throat>
Ay, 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 anne, anne.
Aa, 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 tamam tamam. Hallederiz, tamam. Sorun yok. <clears throat> Güzel yoğur bakalım.
<laughs>
Aferin sana.
Hamur olmaya başladı bile.
Hı hı.
<laughs> Hamur olmaya başladı bile.
Bak şu kenardaki unları da alabilirsin. Şeyleri, buğday. Hadi sen yoğur bakalım. <clears throat>
<laughs>
Şimdi
Çok eğlenceliymiş bu. Uuu, çok eğlenceli bu. Bu çok eğlenceliymiş.
bir su bardağı unu koy, yavaş yavaş koyuyoruz. Hadi bakalım bunlardan şey yapmaya çalış. Bunlar da vanilya ve yarım paket kabartma tozu.
Çok güzel kokuyor burası.
Evet. Pudra şekeri kokuyor, bir de nişasta. Ha yok yok, vanilya kokuyor, vanilya.
Güzel kokuyor.
Evet. Vanilya çok güzel kokar.
Kenarlardaki unları da al annem.
<laughs> Çok eğlenceli bu.
Eğlenceli mi?
Evet.
<laughs> Evet. Birazcık daha.
<laughs> Elime bile geldi.
Ay. <laughs> Evet. Hadi onları da içine sok. Evet. Ay yavaş yavaş. Yavaş.
Aha, çok eğlenceli bu.
Duru beni dışarılara atma. Ben unum.
<laughs>
<laughs>
Un demesene öyle. Sen konuşamıyorsun.
Ben konuşabiliyorum Duru. Hadi yoğur beni yoğur.
Uhu. Çok eğlencelisin hamur.
Duru hadi beni hamur yap çabuk.
Bu çok güzelmiş. Çok eğlenceli.
Bakalım güzel bir hamur yapabilecek misin? Bakalım bir hamur yapabilecek miyiz?
Hamurumuz bu şekilde oldu.
Nasıl oldu? Bu şekilde mi?
Evet.
Ne yapacaksın şimdi?
Hamuru yoğuracağım.
Tamam. Göster bakalım.
Ay çok zor iyi, iyi yapılıyor.
Bir dakika. Yarıya bölelim istersen önce.
Yoğruldu.
Bir dakika. Şöyle küçücük bir parça yapalım önce. Dur bunu alalım. Bunu alalım. Bir dakika. Bunu bırak. Bunu bırak canım. Evet. Şimdi sen şimdi bunu yapabilirsin. Hadi. Hı.
Ay büyük oluyordu.
Ay kızı yavaş.
Aa, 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 aa.
Bir dakika canım. Bir saniye sakin ol canım.
Anne küçük öyle oluyor işte.
Tamam.
İşte öyle oluyor.
Çok çok.
Gördün mü?
<laughs> Bir dakika.
Beni.
Bir dakika. Evet Duru Hanım. Duru Aşçı Hanım. <laughs> Bir daha yap Duru. Tam başka bir yerde yap. O olmadı galiba. Olmuş mu? Tamam, bu taraflara da yapabilirsin. Başka da istersen yap. Evet. Evet. Şimdi bir, bir tanesini çıkarmaya çalışalım. Çıkıyor muymuş? Hı.
Çıkıyor.
Ay. <laughs>
Çıkmadı.
Olsun, tamam. Şu çıkıyor mu sanki? Dur. Geri kalanları tekrar yaparız.
Anneciğim. Hah, çıktı mı bakayım? Tamam. Birazcık kazazede bir e, kardan adam olmuş olabilir. <laughs> Bu kadar şeyden çıkmış olabilir. Normal. <laughs>
Ay. <laughs> Haş.
Birazdan geliyoruz. Hı. Bence bu kadar yeter. Şimdi yapabilirsin. Şu çıktı buradan ama. Hı. Kurabiye adam mı yapmayı tercih ediyorsun?
Evet.
Tamam. <laughs> Ay, dur. Ha, olmuş mu? Yavaş çık, yavaş çık, yavaş çık.
Bak.
Evet.
Çok güzel bir kardan at.
Kurabiye adam mı? Tamam.
Kurabiye adam oldu.
Evet. Şunun kenarlarında bir uygulama yapayım. Bir ayar çekelim buna da. <laughs> Biraz Casper'a benzemiş. <laughs> Yavaş çek. Tamam. <clears throat> Diğerlerini de yap canım. Evet. Şimdi nasıl çıkaracaksın göster bakalım. <laughs> Orada kaldı. <laughs> Yavaş. Ah, kafası koptu. Tamam, şunu ben göstereyim.
Evet. Bakın çocuklar, kopardım bunu. Ama çok özür dilerim çocuklar.
Çocuk <laughs> niye milletin özür diliyorum? Biz yiyeceğiz zaten.
Çocuklar çok özür dilerim bunu kopardığım için. Ama birazcık yormak gerekti bunu.
Yoğurmak mı gerekli bunu?
Bak şu küçüğü şöyle koyuyorum. Şöyle basıyorum. Ve işte olmadı.
Bu da bir yılbaşı süsü.
Şimdi şuna bir şöyle yapıyorsunuz çocuk.
Orada değil ama onu kullanmayız. Sofra bezinin üstüne düşenler almıyoruz anneciğim. Evet, bu bir kurabiye adam.
Özür dilerim. Anne.
Evet, Duru Usta, Duru Usta. Evet, düşüncelerinizi alalım. Nasıl bir tarifti? Bu güzel bir tarif miydi?
Evet.
Eğlendiniz mi yaparken?
Evet.
En çok hangisini sevdin?
Anne, ben yılbaşı süsünü bir de yılbaşı ağacını sevdim.
Hmm. Evet. Ben de en çok kurabiye adamı sevdim. Ben de ve yılbaşı ağacını ben de çok sevdim. Çok güzel gözüküyor. Evet, şimdi bunu pişirmeye devam edelim bakalım. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şuradakiler daha güzel gözükmüş. Kenarları daha net. <laughs>
Ay, çok çok sıcak.
Ne oldu? Dokundun mu? Ama sıcak dokunma.
Ay.
Biz bu şekilde yaptık.
Ben de şunu.
İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Duru da koydu.
Güzel olmuş.
Öyle mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
Az önce ne demiştin? Bakın arkadaşlar mı?
Bu. Bakın arkadaşlar, biz şekilde yaptık.
Hı, biz bu şekilde yaptık. Onlar da denesinler mi?
Ve
Onlar da denesinler mi yapmayı?
evet.
<laughs> Ne diyordun sen? Kanalımıza abone olmayı unutmayın mı?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Ne?
Ben ne yemek çocuklar diyorum.
Ha. <coughs> Başka ne diyorsun?
Çocuklar, biz, biz bu şekilde yaptık kurabiyeleri de.
Hmm. Nasıl şekilde? Şu şekilde mi yaptık?
Evet.
Hmm. Ne diyorsunuz başka? Duru Usta?
Evet.
Bu arada gerçekten eline sağlık. Nefis olmuşlar.
Çocuklar çok güzel bunlar. Bir tane de yeseniz de çok güzel.
<laughs> Ne?
Buna
Ama siz bizim gibi fırınımızın kenarı yakıyor, yakmayın. Diğerlerinde yok, sadece şu kenardakilerde değil mi?
görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba çocuklar.
<laughs> Görüşürüz diyor, sonra merhaba çocuklar diyor. <coughs>
Biz bu şekilde yaptık da kurabiyeleri. Siz de kapattınız.
Ha? Neyi kapattım?
Konuşmayı konuşmayı.
<laughs> Bu arada bayağı yedik ha. <laughs> Ayaküstü bayağı yedik. Benim diyet gitti, ne olacak?
Anne video çekiyoruz. Video video.
<laughs> Onda.
Bak şurada fotoğraf.
Hmm.
Şurada fotoğraf makinesi ya, var ya. Benim resimlerim.
Tamam, hadi hoşça kalın de.
Hoşça kalın. Biz birazcık fotoğraf fotoğraf çekeceğiz de.
Hmm.